Harry Kane, Osimhen, Megyan, bu Paulinho, Martinez, Barcola, Cordoba, Ferdi Kadıoğlu, Neymar, İbrahimovic, Gavi, Marcelo, Saliba, Batshuayi, Alex de Souza, Messi, Wirtz ve Al-Musrati, Vialli, Lamine Yamal, İrfan Can Kahveci, Matusa, Phil Foden, Kostic, Amrabat, Cannavaro, Jamal Musiala, Mamardashvili, PFAFF Barella. Hızlı geçiyorum çünkü zaman yetmeyecek. Bayağı uzun sürdü. 34 dakika olmuş. Valverde, Lampard, Barcola, Saint Maximin, Kvaratskhelia, Bellingham, Ferdi Kadıoğlu, Şalay. Bitmek üzere. Hadi. Kvaratskhelia, Bellingham. Kim? Heh. Barcola, Saint Maximin, Valverde, Lampard, Şalay, Ferdi Kadıoğlu, Şalay, Vinicius Junior, Mamardashvili, Jamal Musiala, Şalay, Ferdi Kadıoğlu, Valverde, Lampard, Barcola, Saint Maximin, Batshuayi, Nuri Şahin, Cordoba, Simon Banza, Rafa Silva, Kerem Aktürkoğlu, PFAFF Mbappe, De Bruyne, Sokratis ve bitti. PF, AFF, Barella. Neyse arkadaşlar, görüşürüz ve toplamını göstereyim size. Arkadaşlar bu kadar. Bayağı büyük yani. Herhalde 400 tane falan var. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki paket açma videosu için like atıp abone olun. Görüşürüz.